Hudutsuz Sevda dizisinin oyuncusu Burak Sevinç hayatını kaybetti. Son günlerde kamuoyunu meşgul eden bir iddia vardı hatırlarsanız. Sosyal medyada hızla yayılan oyuncu Burak Sevinç trafik kazasında hayatını kaybettiği haberleri özellikle sanat camiasında ve hayranları arasında büyük bir üzüntüye neden oldu. İnsanlar şaşkınlık içinde gelişmeleri yakından takip etmeye çalışırken kısa sürede ortaya çıkan detaylar olayın aslında çok farklı olduğunu gözler önüne sermiş oldu. İlk paylaşımlar geçtiğimiz günlerde ortaya çıkmıştı. Birkaç sosyal medya hesabının Burak Sevinç yaşamını yitirdiği ifadelerini kullanmasıyla birlikte konu adeta çığ gibi büyüdü. Birkaç dakika içinde yüzlerce paylaşım yapıldı. Ardından internet siteleri bu iddiaların doğruluğunu araştırmadan manşetlerine taşıdı. Böylece haber binlerce kişiye ulaştı ve ortalık bir anda karıştı. Ancak ortada çok kritik bir detay vardı. Balgöç Yönetim Kurulu üyelerinden Şenol Sevinç'in oğlu Burak Sevinç vefat etmesi haberlere yansıdı. Ne yazık ki isim benzerliği yüzünden bu acı kayıp oyuncu Burak Sevinç'e affedildi. İşte yanlış anlaşılmasının kaynağı da tam olarak buradaydı. Gerçekte ise ünlü oyuncunun herhangi bir trafik kazasına karışmadığı ve sağlıklı olduğu kısa sürede doğrulandı. Yakın çevresinde ve güvenilir kaynaklardan gelen bilgiler iddiaların asılsız olduğunu kesin bir dille ortaya koymuş oldu. Yani sosyal medyada yayılan öldü haberleri tamamen yanlıştı. Fakat bu yanlış bilgi çok kısa sürede büyük bir duygusal dalgalanma yarattı. Hayranları üzüntüden gözyaşlarına, sonradan sevince boğuldular. Çünkü hayattaydı. Buradan çıkaracak önemli bir dersimiz var aslında. Doğruluğu teyit edilmemiş bir haber, özellikle de sevilen bir sanatçının hayatını kaybettiği iddiası toplumda gereksiz bir üzüntüye neden olmuştu. Bu olay sosyal medyanın ne kadar hızla yayılan yalan bilgilerin ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte asıl acı gerçek ise şuydu. Balgöç camiasında yaşanan kayıptı. Şenol Sevinç'in oğlu Burak Sevinç'ti. Oğlunun vefatı ailesi ve yakın çevresi için derin bir üzüntüye yol açtı. Kamuoyundaki yanlış anlamalarda ünlü oyuncu Burak Sevinç'i işaret etmişti. Fakat yanlış anlaşılma fazla sürmeden ortaya çıkmış oldu. Evet, sizler de bu konu hakkında değerli düşüncelerinizi yorumlar kısmından bırakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.